Mülkiyeti ve projesi bize ait, yedi yıl emek verdiğimiz. E, finansında da Çevre Şehircilik Bakanlığı yaptı. Selimiye Meydan Projesi, rekreasyon projesi başladı, devam ediyor. Bir ay içinde bitecek ilk iki etabı. Çünkü o Havlucular Hanı e, olursa Kıyık Caddesi, onlar devam edecek. E, İnşallah Sayın Cumhurbaşkanı'nın geleceğini duydum ben. İnşallah açılışa gelir, hep beraber e, meydanda açılışını yaparız. Türkiye'nin en büyük meydanlarından birisi oluyor. Toplamda yetmiş iki bin metrekarelik bir alanın rekreasyonu yapılıyor. Selimiye'nin ön tarafında, eski camiye bakan tarafında kalan alanın büyüklüğü elli iki bin metrekare. Türkiye'nin en büyük meydanlarından birisi bu. E, vatandaşlarımız beton oldu diyorlar. Orada kullanılan beton sayısı eskiye oranı eskiye göre yüzde otuz daha az. Asfalt vardı, taşlar vardı, betonlar vardı. Eskiye göre daha az. Ee, sadece ön tarafta yirmi beş bin metrekare yeşil alan olacak. Bakın bitkiler dikilmeye başladı, ağaçlar dikilmeye başladı. Yeşillik diyorlar. Anıt eserlerin etrafında büyüyen ağaç olmaz arkadaşlar. Büyüyen ağaç ekilmişse de zamanında hatadır bu. Yanlıştır. Ee, onlarla sürekli görüşüyoruz. Görüşmelerimizde e, Mezit Bey Hamamı ile yanındaki Havlucular Hanı'nın e, bu yenilenen rekreasyon alanına yakışmayacağı konusunda fikir birliğine vardık. Oranın da röleveleri çıkarıldı. Şimdi ora, ora, e, o bölgede de sokak sağlıklaştırması çalışması yapılacak. Yine belediyenin önünden geçen e, Selimiye'ye doğru giden Mimar Sinan Caddesi'nde sol taraftaki iş yerleri var, hatırlıyorsunuz. üç dört tane iş yeri var orada. Kebapçılar falan. Onların da cephe iyileştirmeleri bu proje kapsamında yapılacak.